Boş bir zemin üzerine karaladığımız şekilleri birbirleriyle etkileşime geçirip onlara bir anlam yükleyerek elde ettiğimiz harfler, kelimeler ve cümlelerle yaptığımız önemli bir deneyin aşamalarını, keşfettiğimiz bir formülü, aydınlattığımız bir bilinmezi, yaşadığımız önemli anları ve unutamadığımız anılarımızı kayıt altına alırız. Bu kayıt altına alma işlemi bilginin bir sonraki nesle aktarılmasında büyük rol oynar. Bilginin aktarılması da ilerlemenin temel yapı taşıdır. Çünkü başkalarının edindiği tecrübelerden ders çıkararak yapılmış hataları yapmadan, zaten keşfedilmiş olanı tekrar keşfetmeye zaman ve enerji harcamadan o aşamaları hızlıca atlayarak bir sonraki evreye geçebilmenin tek yoludur. Yoksa her şeyi baştan keşfetmeye insanın ömrü yetmez zaten. Bu noktada bizim kendimize atadığımız görev, kayıt altına alınmış bilgileri size servis etmek ve insanlığın bu gelişim sürecinde sizlere bir nebze de olsa yardımcı olabilmektir. Bu bölümde sizlerle mil kare başına yaklaşık 1600 kişinin düştüğü, bir dönem Britanya İmparatorluğu'nun lider şeker üreticisi olan, bütün Afrika kıtasının kaderi olan köleliğin 1835 yılına kadar yasal olduğu, şimdilerde bir turizm cenneti, Dünyada nesli tükenmiş dodo kuşunun memleketi, Afrika'nın güneydoğusunda Hint Okyanusu'nda bulunan bir ada ülkesi Mauritius. Resmi adıyla Mauritius Cumhuriyeti'ni inceleyeceğiz. Madagaskar'ın doğusunda yer alan Afrika'ya bağlı bu ada ülkesine tropikal iklim hakimdir. Adadaki sıcaklıklar ortalama 23 derece civarındadır. Ada güney yarımkürede yer aldığı için kuzey yarımküredeki ülkelere göre iklimler tam ters özellikler göstermektedir. Yani kuzeyde yazsa burada kış gibi. Öncelikle Hollywood filmlerinde dramatize edilerek dünyaya servis edilen kölelik, kolonileşme ve sömürü bu ülkeye yabancı değildir. Adayı ilk ziyaret edenlerin Orta Çağ döneminde Araplar olduğu hakkında bir görüşün olmasına karşın bu bilgi kesin değildir. Adayı ilk ziyaret eden Avrupalılar ise Portekizlilerdir. Buna şaşırdım mı? Hayır. Zaten muhteşem üçlü kolonize etme, köleleştirme ve sömürge denilince akla gelen başlıca ülkelerden biridir. Diğer ülkeler ise sırasıyla Hollanda, Fransa ve İngiltere'dir. Hollandalılar adada fazla hüküm süremeden yerlerini Fransızlara devretmişler. Fransızlar ise adada ticareti geliştirmiş ve adanın potansiyelini arttırmıştır. Ama adanın kaymağını yiyenler İngilizler olmuş. Biraz önce de bahsettiğim gibi İngiltere'nin bir dönem en büyük şeker üreticisiymiş. Hint Okyanusu'nu Akdeniz'e bağlayan Süveyş Kanalı'nın o dönemde daha tamamlanmamış olması, Doğu ülkeleriyle ticaret yapan ve yapmak isteyen Avrupalıların yolunu Hint Okyanusu'na düşürmekteydi. Adanın Hint Okyanusu'nda bu ticaret yolu üzerinde bulunması, ticaret yolunun kontrolünü elde tutabilmek isteyen ülkeler için adanın öneminin artmasına sebep olmuştur. Ada ayrıca İkinci. Dünya Savaşı'nda da önemli rol oynamaktaydı. İngilizler için ada bu dönemde çok değerliydi. Birçok anti-submarine operasyonunda ada büyük rol oynadı. İngilizler adaya bu dönemde bir deniz üssü ve bir hava istasyonu inşa etti. Ayrıca ada bu dönemde istihbarat açısından da önemli bir konumda bulunmaktadır.